Projemiz aslında ilk teklif edildiğinde reddedildi. Biz Kürşat Hocam'la yılmadık. Bir daha hazırlayıp bir daha sunduk. İkinci aşamada kabul edildi. 56 tane üniversite desteklendi Türkiye'de. Bir tanesi de biziz. Projemizin gelişim aşaması da hep kartopu misali sürekli büyüdü. Şu aşamaya gelene kadar ciddi manada çalışmalarda bulunduk. Ben şöyle kısaca size bahsedeyim. Şu an halihazırda projemizin bir web sayfası var. Görüyorsunuz. omugirişimci.org. Bu akşam müsait olursanız kaydol kısmından lütfen kaydolun. Sonra üst yöneticinin kaydınızı onaylayacak. Bundan sonra siteden dokümanları indirebileceksiniz ve siteyle alakalı tüm bilgileri size mail olarak da iletebileceğiz. Görüyorsunuz projeyle alakalı tanım kısmı, eğitmenler, proje ekibi, modüllerimiz, modül içerikleri. Şu an aramızda bu dersi almayan, bu eğitim sertifika programı olmayan arkadaşlarımız var. Onun için bu açıklamayı yapma gereği duyduk. Ve projeyle alakalı galeri, resim kısımlarımızda tecrübe öğrendik. Muhtemelen.